Saymadan saymadım kaygıları, atıp safayı sakladım şarkılara. Akıl kavramım kalmadı ya. Yapmasaydım ben neden nefes alamazdım. Karma.
Herkese merhaba arkadaşlar. Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü içeriğimizde ise bir küçük elmas harcamamız ve bir çekiliş ürünümüz olacak arkadaşlar. Evet, bu videoyu yaklaşık 30 abone öncesinde çekmem gerekiyordu ama malumunuz zaten bu aralar sık sık video atıyorum. O kadar güncel haber var ki arkadaşlar, bunun hakkında da size bilgilendirmek istiyorum hep. Ve bunu yaparken de çekilişi de bir türlü fırsat bulamıyordum ve bugün onun için bir fırsat buldum. Evet arkadaşlar, bu videomuzda ise kanalımızın 1300 kişiye ulaşmasının şerefine 3 kişilik elmas çekilişi yapıyoruz. Tabi bu elmas çekilişimiz 110 elmas olacak arkadaşlar. Evet, şimdi katılım şartlarımız oldukça basit. Alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya ise bir like atıp yorumlar kısmına evet katılıyorum, Free Fire oyuncu ID'si ve Instagram kullanıcı adını bırakmanız olacak. Evet arkadaşlar, onun haricinde ise açıklamalar ve yorumlar kısmına da sabitlemiş olduğum, aynı şekilde de şu an ekranda da görüyorsunuz. Instagram kullanıcı adresimi de takip etmeniz gerekecek. Zaten kazanan arkadaşlarla direkt oradan iletişime geçiyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi duyurumuzu yaptığımıza göre oldukça güzel etkinlikler geldi. Mesela şöyle bir etkinliğimiz geldi arkadaşlar. Onun haricinde tekrardan bir Evo Famas gelmiş. Zaten ben de 7 seviye haliyle full vaziyette bekliyor kendisi. Evet, öncelikle buradan ne çıkartabiliriz? Şu iki tane silah deseni ben de full vaziyette. Onları bir çıkartalım öncelikle. Evet, şöyle çerme elmaslarına bakalım bir. 9, 19, 49. İki çerme yap bırak. Fazlasına gerek yok. Yani belli olmaz. Belki büyük ödüle tek falan da atabiliriz. Güzel bayrağı verdi. Fena bayrak değil. Evet, şu bir 19 elmas daha basalım. Ne verecek bakalım. Otel fişi. İdare eder. Evet, şu Evo silah içinde birkaç çerme yapalım mı ya? Şu iki çermede ne veriyor bu? Bir otel fişi. Çerme kaçtan başlıyor? 9.39. İki çerme yapalım gitsin ya. Bir iki ödül çıkar. 9 elması çevir. Evet, iki tane kutu attı. Aç. 10 parça verdi. 10 parça 100 elmas. Güzel. Bakalım buna ne verecek? Silah kutusu. Aç gitsin. 7 günlük VSS. Evet, hemen şu yandaki ödülü alalım bir. Mesela başka nelerimiz var? Evet, onun haricinde ise arkadaşlar burada bir etkinliğimiz daha var. Nerede o? Krona çarkı.
Evet, burada ne alışveriş yapabiliriz? %70 indirim var bu arada. 179 elmasa katana var. 89 elmasa gardiyan. Ben en iyisi 89 elmasa gardiyan alayım. Tamam. Ücretsiz çevir. Bir an 90 indirim yanına duracağını falan zannettim ama. Hayal. Evet. Şunu alalım ya. Vektör desinler. Kasaya gönder. Hemen şey bir ücretsiz çevirme daha. Oğlum 55 indirim midir ya? Al şu 5 tane hesap kutusunu alıp buradan. Gönder kasaya. Ücretsiz. 60 indirim. Evet. Sayfa yenile. Al şu 18 elması mamayı al gitsin. Tekrardan bir ücretsiz çevirme. 75 indirim. Fena değil. Bu ne kutusuymuş? MP5. Al gitsin bunda. Aç. 3, 6, 9, 12, 15. Fena vermedi. Evet, hemen şöyle bir ücretsiz çevirme daha yapalım artık. Yüksek indirimler verecek. %80. 36 elmasa şu fişleri alalım. Tekrardan 90 indirim verir mi? 179 elmasa şu silah desenini alabiliyoruz. Güzel fiyat aslında. Bende de bu yok. Alayım gitsin ya. Yani 1800 elması veriyordu. 19 elması aldık. Evet, başkanın içinde ne tür ödüller var? İşte paraşüt, yani sörf tahtası falan var. Bak katana bende yok. Katanayı alabilirim. Dur o zaman ne yapalım? Şu günlük elmasımızı bir toplayalım. Evet, şimdi tekrardan bir şarkı girelim. Evet, korona şarkı.
You say I'm making
Şimdi buraya yenile.
I'm a beautiful disaster. A reckoning. You wonder how
89 elmasa da şu katanayı alalım, hesaba ekleyelim onu da.
You think I'm someone
Ücretsiz çevir.
someone to clean up and tame. Oh,
55 indirim verdi. Buna hiçbir şey alınmaz. Şimdi şöyle kısaca bakalım neler aldık.
you think I would
Fiş aldık. Bu fişeyi birazdan harcarız. Onun haricinde silah kutuları falan almışız. Güzel ya, yine fena bir harcama olmadı. Hemen şöyle bir silahlara girelim bir. Neler almışız bir bakalım.
Şimdi öncelikle hafiflerden bir MP5 daha eklemiş olduk hesabımıza. Bununla beraber 17 tane MP5 deseni etmiş. Bayağı iyi. Yakınlara girecek olursak eğer 13 tane katana. El bombalarından da 48 tane gardiyanımız oldu. Yani 2 gardiyan daha alırsak bu gardiyanları da 50 tane yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar, onun haricinde ise 3 tane de fiş aldık. Hemen o fişe de bir harcayalım. Son bunda 26 saati kalmış. 3 fişimiz var. Lucky'miz 74. İnşallah verir diyelim. Şöyle tekli tekli basalım. Ben de olan AK deseni verdi. Ve 3 günlük UMP verdi. Ve bu demektir ki bu sezon bu silahı alamayacağız. Sağlık olsun. Evet, başka bir şeyimiz kaldı mı? Kalmadı. Zaten elmasımız da kalmadı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tekrardan dediğim gibi 3 kişilik elmas çekilişimiz var ve bu elmas çekilişine katılmak için katılım şartları oldukça basit. Bu kanala abone değilsen abone olup bildirimleri açacaksın. Bu videoya bir like, yorumlar kısmına ise evet katılıyorum, Free Fire oyuncu ID'si ve Instagram kullanıcı ismini yazacaksın. Evet, onun haricinde ise yine ekranda açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında ise sabitlemiş olduğum Instagram kullanıcı adresinden de beni takip etmeniz gerekecek. Çünkü kazanan arkadaşlarımızın elmaslarını ise Instagram üzerinden iletişime geçerekten vereceğim. Evet arkadaşlar, onun haricinde ise yine Instagram'da da gelen kodları aynı anlık bir şekilde de paylaşıyorum. Sizlere bunlardan haberdar olmak istiyorsanız eğer yine dediğim gibi ekranda açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmına sabitlemiş olduğum Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarzda videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.